Herkese merhabalar. Uzun zamandır video atmıyordum. Yaklaşık 8 aydır kanala video yüklemiyordum. Bunun başlıca sebepleri elbette ki var. En büyük sebebi askere gitmemden kaynaklı. 6 ay hiç video atmadım. 6 ayın öncesinde başlamıştı aslında hazırlık vesaire derken YouTube kanalına hiç video atmadığımın farkına vardım. Ve ilk atacağım videomun da askerlikle alakalı olmasını istedim. Çünkü ben askere giderken Araştırma yaptığımda işte beni nelerin beklediğine dair, işte oraya gidince ne olacak, neler götürmeliyim, ne yapmalıyım, nasıl davranmalıyım konusunda hiçbir bilgim yok. En nihayetinde hepimizin merak ettiği bir konu çünkü daha önce hiç tecrübe etmediğimiz bir şey. Herkesin ilk tecrübesi olacak neticede. Ben de buna dayanaraktan bir video çekmek istedim. Neler lazım, sizleri neler bekliyor, neler yapmalısınız, kafaya neleri takmalısınız, neleri, neleri takmamalısınız? Detaylı bir video çekmek istedim. Kanala abone olursanız çok memnun olurum. Sorularınızı da yorumlarda bekliyorum. Hazırsanız videomuza başlayalım. İlk etapta benim askere gitmemle alakalı başlayalım. Ee, ani bir karar verdim. Ailemden arkadaşlarımdan hiç kimsenin haberi yoktu askere gideceğime dair. Ve son 15 gün kala işte birden ben tecili bozdum. Gitmeme 15-20 gün kala aileme haber verdim işte ben askere gidiyorum bilginiz olsun diye. Öyle başladı. Oldu bittiye getirdim yani her şeyi çünkü bazı şeyler çok abartılınca veya büyütürünce e, daha zorlaşacaktı ve ben de böyle bir karar aldım tecili bozdum ardından yerim açıklandı Kara Asubay Meslek Yüksek Okulu işlemleri hallettim e, hepinizin merak ettiği şey askere giderken neler götürmeliyim ne yapmalıyım şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar siz askere gittiğinizde bu abartarak aldığınız şeylerin neredeyse çoğunu sizlere veriyorlar zaten orada istikak olarak. İşte her ay diş macunu, tıraş bıçağı, kişisel bakımınıza yönelik tıraş köpüğünüz vesaire her şey devlet tarafından sizlere veriliyor. Ama onun dışında bana sorarsanız kesinlikle yanınızda götürün. İlk etapta ilk giderken işte tıraş köpüğünüzü alın, tıraş bıçağınızı alın, işte diş macununuzu, diş fırçanızı alın. Hani ucuz yolu şeyler tercih edebilirsiniz. Yeter ki yanınızda olsun ne olur ne olmaz. Çünkü bazen o istikak dağıtımı ilk etapta biraz aksayabiliyor. Onun için elinizde kendi götürdüklerinizden yararlanmanızda fayda var diye düşünüyorum. Tabi herkesin kendi tercihi. Şu hatayı kesinlikle yapmayın. Bol bol sivil kıyafet götürmeyin. Eğer orada askerde görev aldığınız konum gereği sivil kıyafetlere çok ihtiyaç duyarsanız evden kargolatırsınız. Onu da öyle halledersiniz. Çarşı izinleri şu anda açıldı diye biliyorum. Genel itibariyle açıldı. Onun için yanınızda bir iki tane sivil eşya götürmenizde fayda var diye düşünüyorum. Alışverişinizi yaptınız. Kesinlikle ve kesinlikle bu işin tüccarlarına para vermeyin arkadaşlar. İnternette ben çok gördüm işte asker malzemeleri, asker çantası, askere giderken kesinlikle bunu alın. İşte adamların YouTube kanalı var. Orada ürünlerini pazarlıyor. Askerlikle ilgili bilgiler veriyor sizlere. Ve işte bu çantayı kesinlikle götürün diyorlar. Çantaya bir bakıyorum. İşte 15 tane atlet, 15 tane fanida Efendime söylediğim işte bir ton tıraş bıçağı bilmem ne. -curt. işinize yaramayacak şeyler var. Mesela bot boyasını bir paket aldığınız zaman 6 ay boyunca ben her gün botlarımı boyuyordum. Ve eminim ki benden 3-4 cep sonraya kadar o bot boyası kalacaktır orada eminim yani bundan. Onun için çok abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ee, bu çamaşırlardan işte e, atletinizden vesaire beşer tane götürmenizde fayda var. Ben 5 tane götürmüştüm ve hiç de sıkıntı çekmedim. Zaten haftada bir çamaşır yıkama günü geri kalan günlerde de elde yıkayabilirsiniz çamaşırlarınızı. Ee, kimse karışamaz yapabilirsiniz bunları. Diğer bir konu askere gittiğim ilk gün. Şimdi o ilk günün stresi hiçbir şeyde olmuyor. Gayet stresli oluyorsunuz. Siz neler bekliyor, nasıl davranmalıyım, ne yapmalıyım? İlk etapta ben askere gittim. Ve orada işte ilk nizamiyeden girdiğimde iki tane asker beni karşıladı. Evraklarımı istediler. İşte o zaman pandemi vardı. Aşı durumlarımı vesaire hepsine baktılar. Ardından ben oturdum, beklemeye başladım. Senin gideceğin birimden, senin gideceğin bölükten askerler gelecek, seni alacak dediler. Ardından askerler geldi, bir Fort Connet ile ben gideceğim yere ulaştım. Orada da sohbet ettik işte, nasıl bir yer burası vesaire. derken anlatmaya başladılar zaten. Asker ilk gittiğinizde üst devreleriniz size sürekli bitmez, çok zor işte, yandın oğlum sen falan diyecekler. Onlara şu cevabı verin, sizinki bittiyse benimki de bitecek. Kafaya böyle şeyler kesinlikle takmayın. Sadece o bulunduğunuz süreyi, o askerlik süresini çünkü hayatınız boyunca çok ekstrem bir durum olmadığı sürece ülke anlamında bir daha o askerlik duygusunu yaşayamayacaksınız, yaşamayacaksınız ve her şey o 6 ayla sınırlı kalacak. Ee, dediğim gibi arkadaşlıklarınıza özen gösterin, iyi arkadaşlar seçin askerliği iyi yapan şey kesinlikle çevrenizdeki arkadaşlar. Buna özen göstermenizi özenle rica edebilirim sizden. İstikak dağıtımı oluyor, kıyafet dağıtımı, kamuflaj dağıtımı oluyor. İşte şofmanlar veriliyor size. Devlet terliğinize kadar size veriyor arkadaşlar. Ama ben ne olur ne olmaz diye götürmüştüm. Çünkü biz o zaman pandemi dönemi olduğu için bir iki hafta geç dağıtıldı bize. Bir pandemi değildik işte karantinadaydık. Onun için insanlarla pek temas kuramıyorduk. Kantin yasaktı vesaire. Böyle çeşitli yasaklar vardı. Ve sadece Acemi Koğuşu'ndaki arkadaşlarla oluyorduk. Balıkesir Karahat Subay Meslek Yüksek Okulu'nda askerliğimi yaptım. Destek Hizmetleri Komutanlığı'nda bölük yazıcısıydım. E, yazanedeydim sürekli. İşte evrakların takibi, yoklamalar, işte kağıtları hazırlanması, izinler düzenleniyor, komutanların izinleri vesaire gayet yoğundu ve yazıcı olmak askerde cidden bence iyi bir şey. Çünkü boş vaktiniz hiç yok. İnsanlar size orada ya, oturuyorsun, boş beleş askerlik yapıyorsun diyorlar ama yoğunsun. Ve askerde gerçekten yazhanede işe yaradığını hissediyorsun. Gerçi benim olduğum yerde herkes bir işin ucundan tutuyordu. İşte takımlar vardı, muhabere takımı, ulaştırma takımı, karargah takımı, hizmet takımı. Herkes belli başlı işlere koşturuyordu ve orada bir kişinin eksikliğiyle bir iş bölümü açılıyordu. Herkes ona göre faydalı işler yapmaya çalışıyordu, yapıyordu, yapmak zorundaydı. Komutanlarla ilişkiler. <laughs> evet, yaşadığı şeyler dolayısıyla, geçmişte yaşadığı şeyler dolayısıyla biraz agresif komutanlar olabiliyor arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde o komutanlarla ikili diyaloğa girmemeye özen gösterin. Zaten askerde hayat kurtaran belli başlı cümleler var. Emredersiniz komutanım, emrettiğiniz gibi komutanım, bir daha tekrarlanmayacaktır komutanım. Bu üç cümleyle askerliğinizi bitirirsiniz arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde askerlik yaparsınız. Belli başlı ise cez cezalar oluyor. Bir kişinin yaptığı, işlediği işte sorumsuzluğu herkes cezasını çekmek durumunda kalıyor. Böyle şeyleri kafanıza kesinlikle takmayın. Böyle konular olduğu zaman bile bizim arkadaşlar işte ben falan dalgaya vururduk hep. Bir araya gelince kaynatırdık vesaire. Böyle şeyler oluyordu. Ee, diğer yerlere nazaran daha rahat bir yerde askerlik yaptım diyebilirim ama rahat dediğimde işte akşama kadar yatmıyordum. Fiziken yorulmuyordum ama mental açıdan çok yoruluyordum. İşte saat 5'te koğuşa geldiğim zaman... Direkt bir duş alıp hemen uyku moduna geçiyordum veya arkadaşlarla işte bir şeyler içip bir şeyler yiyip ondan sonra uyumaya geçiyordum. Başka aklıma gelen askerlik süresi boyunca çok ekstrem bir durum yaşadığım söylenemez yaşamadım. Yazıcıydım zaten ben full yazanedeydim sağda değildim ama tüm komutanlarla yazıcı olmamdan dolayı çok samimiydim. Çok iletişimim kuvvetliydi. Yazıcı olmak bence gayet iyi askerdi. İşte bizim ulaştırma takımları var. Ulaştırma takımı vardı orada işte komutana şoförlük yapıyorsun. Çeşitli görevler çıktığında göreve gidiyorsun dışarıya. E, kışla içinde sürekli bir yerde de gidip geliyorsun. İşte binbaşı arıyor, yüzbaşı arıyor, araç istiyor, gidiyorsun onları alıyorsun. Böyle böyle şeyler vardı. Bakım onarım takımı vardı. Eee tesisat işleriyle ilgileniyorlardı. İşte elektrik işleriyle kışladaki bütün elektrik, e, ısıtma vesaire bu tarz sorunlarla onlar ilgileniyordu. Ben karargah koğuşunda kalıyordum. Karargah koğuşunda yazıcı vardı, haberci vardı, koğuş görevlisi, koğuşçu vardı, işte ikmalci vardı. Böyle böyle bölümler oluyor. Diplomanıza göre iş veriyorlar mı? Ben denk gelmedim. Şahsen işte ben fizyoterapi bölümü mezunuyum. Lisede de hemşire yardımcılığı okudum. Ama yazıcı oldum. Hiç alakasız bir şey ama iyi ki de yazıcı olmuşum. Diğer arkadaşlar da aynı şekilde işte e, fizyoterapist, dört yıllık fizyoterapist vardı mesela. E, o ulaştırma takımına gitti. E, böyle böyle şeyler olabiliyor askerde. Ama e, küçük bir yerdeyseniz benim e, toplam bizim mevcudumuz 90 kişiyi geçmiyordu. Hatta 90 kişi olunca bize çok kalabalık geliyordu orası. E, böyle böyle şeyler var arkadaşlar. Ee, kesinlikle giderken çok eşyayla gitmeyin, valizle falan gitme, saçmalığına kesinlikle düşmeyin. Ee, zaten orada ihtiyacınız olan her şey var. Sadece temel ihtiyaçlar işte nedir, ee, törpüsüz tırnak makası, ee, ayak pudrası götürebilirsin, ee, tabanlık kesinlikle al, bot tabanlığı kesinlikle almanı öneriyorum. Ee, bot boyası, küçük bir şey alabilirsin veya normal boy alırsan zaten 6 aydan daha fazla bir süre bile götürüyor onu. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kesinlikle heyecanlanma. Askerlik zaten herkesin yaptığı, yapacağı bir şey. Bundan zevk almaya bak. Çünkü hayatın boyunca bir daha asker olmayacaksın, bir daha öyle dostluklar kuramayacaksın. Evet zaman zaman o askerliği çok özlüyorum ama e, bazen de illallah ettiğim zamanlar oluyordu. E, özellikle o şafak saymak, işte şafak sonlara doğru geldiğinde ciddi anlamda sıkıntılar e, yaşanıyordu. Bir kere benim burada ne işim var, gitmem lazım artık moduna giriyorsun. Ama o işte orada deyim de adına arkadaşların yetişiyor. Gayet güzel dostluklar kurdum, gayet güzel insanlar tanıdım, gayet güzel komutanlarım vardı. Halen de komutanlarımla ararız, konuşuruz. Böyle şeylerdi. Onun için kafaya pek takmanızı önermiyorum. Diyeceklerim bunlardı. Senin de askerlikle ilgili sormak istediğin sorular varsa yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutma. Artık kanalda canlandırma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Neler yaparım bundan sonra ne yaparım hiç bilmiyorum. Ama zaman içinde Rayına oturtacağımdan eminim. Kendine çok çok iyi bak. Hoşçakal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutma. Görüşürüz.